Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bazı dizilerin limitini hesaplarken L'Hôpital kuralını nasıl kullanacağımıza bakacağız. Bildiğiniz gibi diziler sadece pozitif tam sayılarda tanımlı olduğu için sürekli bir fonksiyon belirtmez. Süreksizlik olduğu için direkt türev alamayız. Dolayısıyla da L'Hôpital uygulayamayız. Fakat burada bir teorem yardımımıza yetişecek. Önce elimizdeki dizi grafiğini inceleyelim. Biz bu dizinin terimlerinin üzerinden geçen reel değerli sürekli bir fx fonksiyonu yazabiliriz. Bunun için tek yapmamız gereken A n'de n gördüğümüz yere x yazmak. Tabi burada x'ler reel değerler. Bu durumda fn eşittir a n olur ve teoremimiz de şunu söyler. Eğer x sonsuza giderken fx'in limiti mevcut ve l'ye eşitse, limit n sonsuza giderken a n eşittir l olur. Kısaca artık bu reel değerli fx'in limitini bulmak için türev alabiliriz. Yani L'Hôpital kullanabiliriz. Hemen birkaç örnekle uygulamalara bakalım. Genel terimi verilen dört dizinin yakınsaklığını incelememiz istenmiş. İlk dizimiz a n eşittir ln n bölü n. N sonsuza giderken ln n sonsuza gider, n de sonsuza gider. O yüzden sonsuz bölü sonsuz belirsizliği oluşur. L'Hôpital uygulayabilmek için öncelikle bir fx fonksiyonu tanımlayalım. Bunun için n gördüğümüz yere x yazıyoruz. Yani fx eşittir ln x bölü x. Dolayısıyla fn eşittir a n olur. Teoremimiz sayesinde sonsuzda fx ile a n'in limitlerinin aynı olduğunu biliyoruz. Şimdi fx'in limitine bakalım. Limit x sonsuza giderken ln x bölü x, sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. L'Hôpital uygulayalım. Bildiğiniz gibi L'Hôpital uygularken pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alacağız. Bölümün türeviyle lütfen karıştırmayın. Burada payın türevi bir bölü x, paydanın türevi de bir olur. X sonsuza giderken bir bölü x sıfıra gider, sıfır bölü birden sıfır olur. Bu da a'nın limitine eşit olur. Sonlu bir değer, bu yüzden dizimiz yakınsak. Dizimizin sıfıra yaklaşması şaşırtıcı mı? Hayır. Çünkü grafikte gördüğünüz gibi n'ler artarken paydamızdaki n değerleri doğrusal olarak artar. Fakat paydaki ln n terimi daha yavaş hızla artar. Yani paydamız çok daha hızlı büyür ve terimimiz küçülerek sıfıra yaklaşır. Bu limit çok kullanılan limitlerdendir. Sizce ln n bölü n küp olsaydı ne olurdu? Benzer şekilde yorumlamaya çalışın bakalım.
Bazı hocalar dizi limitlerinde L'Hôpital kullanırken ilk dizimizde gördüğünüz gibi x'e bağlı sürekli bir fonksiyon tanımlamanızı ister. Bazı hocalarımız da n'e bağlı genel terimin direkt türevini almanızı kabul eder. Biz de bundan sonraki tüm sorularda kolaylık olsun diye fx fonksiyonunu tanımlamadan n'e göre türev alarak L'Hôpital'i uygulayacağız. İkinci dizimizde genel terimimiz n'inci dereceden kök içinde üç n. Burada yakınsaklığa karar vermek için direkt n sonsuza giderken limit alacağız. İfademizi üç n üzeri bir bölü n şeklinde düzenlersek, limit n sonsuza giderken sonsuz üzeri sıfır belirsizliğini elde ederiz. Burada direkt L'Hôpital uygulayamayız. Çünkü L'Hôpital sadece sıfır bölü sıfır ve sonsuz bölü sonsuz belirsizliklerinde uygulanır. O yüzden bu iki durumdan birini elde etmek için ifademizi düzenleyelim. Genel terimin logaritmasını alırsak ln a n eşittir ln üç n üzeri bir bölü n olur. Logaritmanın özelliğinden kuvvet çarpım olarak yazılabilir. Şimdi ln a n'in n sonsuza giderken limitini alırsak sonsuz çarpı sıfır belirsizliği elde ederiz. Bu terimi ln üç n bölü n şeklinde yazarsak n sonsuza giderken sonsuz bölü sonsuz elde ederiz. Artık L'Hôpital uygulayabiliriz. Pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alırsak n sonsuza giderken bir bölü üç n çarpı üç bölü bir olur. N sonsuza giderken de sayı bölü sonsuzdan sıfır gelir limitimiz. Burada n sonsuza giderken ln a n'in limitinin sıfır olduğuna dikkat edelim. Ln sürekli olduğu için limit logaritmanın içine girer. Ln n sonsuza giderken a n eşittir sıfır, yani n sonsuza giderken a n eşittir e üzeri sıfır, o da bir olur. Yine sonlu bir değer, dolayısıyla dizimiz yakınsak. Üçüncü dizimizin genel terimi n çarpı sinüs bir bölü n. Bu soruya benzer bir soruyu önceki videomuzda değişken dönüşümünü kullanarak çözmüştük. Aşağıdaki linkten bu çözüme de bakabilirsiniz. Burada L'Hôpital kullanarak çözeceğiz. Direkt n sonsuza giderken limit alırsak sonsuz çarpı sıfır belirsizliği elde ederiz. L'Hôpital uygulayamayız. Dolayısıyla ifademizi düzenlersek limit n sonsuza giderken sinüs bir bölü n bölü bir bölü n olur. Burada sinüsün içi sıfıra gider. O yüzden sinüs sıfırdan sıfır gelir. Paydada da sayı bölü sonsuzdan sıfır gelir, sıfır bölü sıfır belirsizliği oluşur. L'Hôpital uygularsak payın türevi kosinüs bir bölü n çarpı eksi bir bölü n kare, paydanın türevi de eksi bir bölü n kare olur. Eksi bir bölü n kare terimleri sadeleşir ve n sonsuza giderken kosinüs bir bölü n eşittir kosinüs sıfır, o da bire eşit olur. Limit değerimiz sonlu, dolayısıyla dizimiz yakınsak. Dördüncü dizimizde a n eşittir bir artı beş bölü n üzeri n. Burada n sonsuza giderken limit alırsanız beş bölü n sıfıra gider ve bir üzeri sonsuz belirsizliği oluşur.
Yine genel terimin logaritmasını alırsak limit n sonsuza giderken ln a n eşittir. Limit n sonsuza giderken n çarpı ln bir artı beş bölü n olur. Burada sonsuz çarpı sıfır belirsizliği var. İfademizi düzenlersek limit n sonsuza giderken ln bir artı beş bölü n bölü bir bölü n olur. Artık n sonsuza giderken pay ln birden sıfır, paydadaki bir bölü n de sayı bölü sonsuzdan sıfır olur. sıfır bölü sıfır belirsizliği oluşur. L'Hôpital uygulayabiliriz. Logaritmanın türevini alırsak limit n sonsuza giderken bir bölü bir artı beş bölü n çarpı beş bölü n'in türevinden eksi beş bölü n kare bölü eksi bir bölü n kare olur. Yine eksi bir bölü n kare terimleri sadeleşir ve ifademiz beşe yakınsar. Yerimiz kalmadı, sol tarafa geçelim. Tabii burada limit n sonsuza giderken ln a n'in değeri beş. O halde limiti ln'in içine alırsak ln içinde limitimiz eşittir beş olur. A n teriminin limitine L diyelim. Burada logaritma beşe eşitse içi e üzeri beş olur. Bu da sonlu bir değer, yani dizimiz yakınsak. Son örneğimize bakalım. Burada genel terimimiz biraz farklı verilmiş. Bir integral ifadesi olarak verilmiş. Ee, ve yine yakınsaklığını incelememiz isteniyor. Önce burada genel terimi n'e bağlı elde edelim. Bu integrali hesaplarsak iki sabiti dışarı çıkar ve bir bölü x'in integrali de ln x olur. Sınırları yerine yazarsak iki bölü n çarpı ln n eksi ln bir. Ln bir sıfıra eşittir. Dolayısıyla genel terimimiz iki ln n bölü n olur. N sonsuza giderken ln n bölü n'in limitinin sıfır olduğunu görmüştük. O yüzden limitimiz sıfır olur. Yani dizimiz yakınsaktır.